Sevgili Fan Modu izleyicileri, 19. yüzyıl İngiltere sosyetesine hoş geldiniz efendim.
Miss Daphne Bridgerton.
Naif ama kararlı. Peri masallarına inanıyor ve aşk evliliği yapmak istiyordu. Yeri geldi mi yumruğunu masaya vurmayı da biliyordu. Kitapta bu kısım çok daha sertken, yani Daphne sarhoş kocasını istemediği halde birlikte olmaya zorlar. Yani aslında cinsel istismar eder diyebiliriz. Dizide biraz yumuşatılmış olsa da hala gri bir alan olarak kaldı. Şimdi dedikodu köşemizi set arkasına çevirelim. Projenin mimarı Shonda Rhimes'tan bahsetmek gerekiyor. Kendisi benim idolüm. Shonda, Grey's Anatomy ve Scandal ile TV dünyasını salladıktan sonra Netflix'e geçip Bridgerton yapmaya soyunuyor. Anlatımı, hızlı geçişler, dans, dedikodular ve fısıltılarla örtülü sahneler izliyoruz. Kesinlikle sürükleyici ve stil sahibi oluyor.
Bir de bu dizinin PR ve pazarlama stratejileri. Galalara bayılıyorum. Sevgili okur paylaşımları, oyunculardan spoilerlı tweetler, dizi için çıkan makyaj paletleri, çay setleri, Regency duvar kağıtları.
Dördüncü sezonda neler olacak? Benedict'in aşk hikayesi geliyor. Benofi geliyor. Yani üçüncü sezon